Şu aslanın gelmesine hala şaşırıyorum. Rıfkı bir nara patlattı, aslan hop diye çıktı geldi.
Vallahi Rıfkı gerçek Tarzan. Dalga geçiyorduk hıyarla ama Tarzan olduğunu şişkonun altına kaçırtmakla ispat etti.
Bırakın dalga geçmeyi be, sanki siz kaçırmadınız mı?
Hepimizin altına kaçırttı. Ama aslan olmayan yere aslan dikti. Helal olsun.
<laughs> Ne çok mektup değil mi? Hepsi benimle evlenmek istiyor. Şaşırdınız değil mi ördekler? <laughs> Bir tanesini okuyayım. Vahşi Tarzanım, kız bana diyor. Vahşi Tarzanım, seninle evlenmek kim bilir ne güzel. Geceleri ormanda, ağaçların üzerinde uyumak ne romantik olur. Hemen eve gelip beni kaçır. Adresim şu: Jane Melahat, Bakırköy Cami Sokak, No 26. Islık çal, pencereden iple ineceğim. Islık çalmasını bilmem ki. Ya ben de davul çalarım. <laughs> Gördünüz mü patlıcan kebapları? Bana aşık olanları he?
Ulan şimdi anladım. Dünyanın dörtte üçü manyak.
Sahi o kızla mı evleneceksin?
Yok be iskelet. Ben evleneceğim kızı seçtim. İşte bu mektubun sahibiyle. Yarın beni bekliyor. Büfede buluşacağız. Beni tanıması için yakama kırmızı gül takmamı istiyor.
Madem daha vaktin var, o zaman bizi dinleyebilirsin canım Tarzan.
Dinleyemem. Evleneyim, ondan sonra dinlerim. Hadi eyvallah.
Ulan biz de hıyarlık ki bu manyaktan medet umuyoruz. Sesin kısılır inşallah.
Jale! Ablan ne yapıyor?
Evde oturuyor Rıfkı abi. Hiçbir tarafa da çıkmıyor.
Beni düşünüyor mu?
Tabii düşünüyor Rıfkı abi.
Nasıl düşünüyor? Yanlama mı düşünüyor, düzleme mi, yoksa tuzlama mı?
Seni düşündükçe çıldırıyor.
Aşkımdan mı?
Hayır, sinirinden. Seni gördüğü yerde öldürecekmiş.
Sen beni görmedin, tamam mı?
Görmedim Rıfkı abi.
Hadi eyvallah.
O işlerin peşini bırakmayın.
Olur efendim.
Ne haber Zeki?
Memduh'la konuştum baba. Kiralığı temin etmiş. Manyak Rıfat isminde biriymiş. Sizin anlayacağınız herif zır deli ama bugüne kadar üzerine aldığı bütün işleri bitirmiş. Biraz pahalı biri ama bizim için biçilmiş kaftan.
Orhan'ın temizlenmesi bizim için şart oldu. Bu manyak Rıfat işi bitirir, kimse de bizden şüphelenmez. Ne zaman geliyor bu manyak?
Yarın gidip biz onu köşeden alacağız baba.
Niye buraya gelmiyor? Köşede neyin nesi?
Adamın huyu böyle, ismi üstünde Manyak Rıfat. E manyak biri de herhalde bizler gibi normal hareket edemez. Öyle değil mi efendim?
Haklısın. Tanıyor musun bu Rıfat denilen manyağı?
Tanımıyoruz efendim. Onu tanımamız için yakasına kırmızı bir gül takacakmış.
Niye öyle?
Manyak da ondan.
Ulan Orhan! Ulan Orhan! Bizi manyaklara esir ettin. Seni gebertmek için delilerle işbirliği yapıyoruz.
İşte orada. Herif her haliyle manyak. Kıyafeti bile ne kadar zır deli olduğunu ispatlıyor. Baba seni bekliyor, almaya geldik.
Kızın babası mı?
Sen kızın babası diyorsan öyle olsun.
Kız niye gelmedi?
Kız mı?
Ha, anladım. Kız hasta, babası istiyor.
Evet, baba istiyor.
Demek baba benimle konuşup işi bitirmek istiyor.
Evet, seninle konuşup işi bitirmek istiyor.
Gidelim. Babasının beklemesi ayıp olur.
Evet, ayıp olur. Araba şurada.
Kadillak'a da bayılırım.
Buyurun efendim, buyurun.
Siz babanın oğlusunuz galiba.
Evet, öyle.
Yani kızın kardeşleri.
Evet, öyle gibi.
Siz desenize benim kayınbiraderim oluyorsunuz.
Siz öyle diyorsanız öyledir efendim.
Ulan utanmıyor musunuz eniştenizin önünde sigara içmeye? Ben enişteniz olduğum müddetçe önümde sigara içirtmem. Anladınız mı? Katiyen içirtmem. Şimdi çabuk götürün beni babaya.
Bu garanti 10 sene tımarhanede yatmıştır.
Tarzanım, tam aradığım tipsin. Hadi beni ormana götür. Beni götür. Hadi götür, götür, çabuk götür.
Allah Allah, durak değil tımarhane.
İşini bitireceğim adam ormanda mı?
Evvela benim işimi bitir Tarzanım.
Baba öyle mi talimat verdi?
Aa, babam sizlere ömür.
Ne zaman öldü? Baba daha 5 gün evvel haber göndermişti.
Hey, demek sana ruhu gözüktü. Aman ne, gönlüm rahat olarak ormana gidebilirim. Hadi yürü Tarzanım.
Çabuk mu olsun? Acı duymadan mı işini bitireyim? Bıçakla mı, tabancayla mı?